Deha'nın yeni bölümünü beklerken bomba gelişme yaşandı. Yeni usta oyuncu diziye efsane karakteriyle dahil oldu. Resmi olarak kesinleşen oyuncu dizinin reytinglerine inanılmaz etki edecek bir isim. Ertan Saban. Gelsin Hayat Bildiği Gibi dizisinde reyting rekorları kırdıran usta oyuncu Deha'ya katıldı. Konuk oyuncu olarak dizinin ekibine dahil olsa bile eğer ki izlenmelerde yükseliş sağlatırsa tam zamanlı olarak diziye devam edebileceğini söyleyelim. Karahan Doğan karakteriyle katılacak oyuncu Devran'ın vereceği savaşta onun yanında olacak. Devran'a destek karakter gelecek demiştik, öyle de oldu. Eğer siz de Deha'yı izliyorsanız videoyu beğenebilirsiniz. Bu sayede sayımızı herkese göstermiş oluruz. Deha ile ilgili gelişmeler, yeni haberler oldukça videolar paylaşmaya devam edeceğim. Bildirimleri açıp beklemede kalın dostlarım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.